Evet arkadaşlar, şimdi Karamelle Arife'ye yem vereceğiz. Bu arada yemlerini çabuk yemişler. Ee, şimdi şunları besleyelim. Bunlara bakmadan biliyorsunuz bizim işler olmuyor. Hadi bakalım, yedin mi sen yemini? Sevdin mi yemleri? Aferin kızıma. Biraz şunlarla uğraşalım da diğer işleri yapmaya geçelim. Düğün yaptıktan sonra aslında takı paralarıyla bir telefon aldık kendimize. Daha önce öyle kapsamlı bir telefonum yoktu. YouTube özelliğinin olduğunu, işte videolar üretebileceğimizi gördük. Küçük küçük videolarla başladık. Çok sevildik. Ee, çok bir anda yukarı çıktık ama bizim en çok sorunumuz şu anda internet sıkıntısı vardı. Şu anda çözüldü gerçi de. Ee, internet için, video için traktörle dağa gidiyordum ben. Orada dört beş saat oturduğumuz zamanlar oluyordu. Yani bir video için insanlara biz bir zaman verdik, şu saatte yayındayız diye. Ee, insanları mahrum bırakmamak için bu olayları, çünkü benim hayatımla ben gibi yaşıyorlar. Yetiştirmek için internetten çok çektik ama şu anda iyi. Yani şöyle söyleyebilirim. E, bundan beş ay öncesine dönerseniz e, dört üç video için altı saat yedi saat traktörün içinde soğukta beklediğim zamanlar oldu. Zaten videolardan da görüyorlar. Biz ne yaşıyorsak onları gösteriyoruz. Sabah kalktık, çayımızı içtik, yemeğimizi yedik, koyunlarımıza baktık, ineklerimize baktık, tarla işi var. Ee, yani bir, bir köyde bir insan ne yapması gerekiyorsa onu yapıyoruz abi. Kara çaydanlıktan çay içmek, dağda yemek pişirmek ama bunları biz kendimiz yapıyoruz. Yani bir kurgu yok. Yemek oluyor, olmuyor. Çay pişiyor, pişmiyor. İnsanlar bu doğallığı görüp e, bizi bir şekilde tercih ediyorlar. Ana tema çobanız zaten. Koyunlarımız, ineklerimiz, tarım üzerine bir hayat. Köy hayatı. Beni görenler dağa gelip yanıma gelip baklava getiriyorlar, yemek getiriyorlar, üstümüze e, elbise getiriyorlar. Yani ne aklına gelirse, bir insan insana ne hediye ederse bize hediyelerde de bulunuyorlar. Buraya gelen tepkiler de çok büyük. Buraya gelen e, insan sayısı da çok. Cumartesi, pazar bayağı bir kişi köye çekiyoruz herhalde. Birçok abone kazandık ve hala da hızlı hızlı ilerliyoruz. Hayalim şudur. Köy hayatında bir noktadan başladık. Ee, insanlara neyi yapabileceğimizi ya da hayvanlar hakkında neyi geliştirebileceğimizi, bir çoban neyi yapar, neyi gösterir, bunlardan da bahsedeceğiz. Yani ekipman konusunda da, teknik konusunda da geliştirerek gitmeyi düşünüyoruz. Haydi bismillah.